Evet. Şimdi e, üniversiteye yeni giren ve e, bir bilgisayar ihtiyacı oluşan arkadaşlar için bu videoyu çekmek istedim. E, ihtiyaç belirleme konusu. Yani e, nasıl bir bilgisayara ihtiyacım olabilir veya nasıl bir bilgisayar beni götürebilir bu eğitim boyunca gibi sorulara cevap vermek için. E, bilgisayar mühendisliği olarak konuşacağım ben ama diğer disiplinler için de üç aşağı beş yukarı benzer ihtiyaçlardan bahsedilebilir. Çünkü yani bilgisayarın kullanılmadığı disiplin az yani. Bir- Birçok bölümde zaten üç aşağı beş yukarı bilgisayar kullanılıyor. Zaten <clears throat> şöyle bir durum var. Şimdi e, ihtiyacı neye ihtiyacım oluyor? Yani ihtiyacınızdan tam emin değilseniz e, muhtemelen e, piyasadaki bilgisayarların hepsi işinizi görecektir. Ama yani benim şöyle bir şeye ihtiyacım var. Şöyle bir ekran kartına ihtiyacım var. Şöyle bir işlemciye ihtiyacım var. En az şu kadar RAM'i olması lazım. Ekranın şöyle olması lazım gibi kafanızda oluşmuş bir takım kriterler varsa zaten siz e, ihtiyacı belirleyebilecek durumdasınızdır ve e, doğru tercihe doğru gereken adımları da e, yaparsınız. Şu an bizim e, konumuz e, ya da yani bu videonun kapsamı e, bir fikri olmayanlar. Bu, bunları nasıl e, şey tanımlayabiliriz? Yani e, bilgisayarı olmayan ya da mesela e, bu zamana kadar e, lise öğrencileri için diyorum veya ortaokul hep e, işte kardeşinin, abisinin, ablasının bilgisayarını kullanmış. Yetmiş ona yani ödevleri için veya veya annesinin, babasının bilgisayarını kullanmış. E, ya da kendi bilgisayarı varsa da hiç üzerinde düşünmemiş. Bir şekilde işte lisedeki çalışmalarını, e, raporlarını e, halletmiş arkadaşlardan bahsediyoruz. Şimdi e, Şimdi söyleyeceğim birinci şey şu. Ee, eğer e, şimdi şu sınıfları yazacak olursak e, kabaca dört yıllık bir eğitim. Yani tabii e, regular eğitimden, yani normal eğitimden bahsediyoruz. Birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl gibi olacak. E, zaten siz e, eğitiminize başladıktan sonra birinci yılın sonunda bu bilgisayarlar konusunda çok ciddi anlamda bir e, know, yani nasıl diyeyim, böyle bir kültüre sahip olacaksınız birinci yıl bittikten sonra. Zaten o zaman siz e, kararınızı verirsiniz. Eğer bugüne kadar yani ortaokul lise eğitiminiz boyunca birilerinin bilgisayarını kullanarak işinizi götürmüşseniz e, büyük ihtimalle zaten e, o bilgisayar sizin birinci sınıftaki ihtiyaçlarınızı da görecektir. Bunu aklınızın bir köşesine yazın ve şu noktada kendi kararınızı verecek durumda olacağınız için alış kısmını, yani satın alma kısmını E, şurada yapmanız e, birinci e, şeylerden biri. Ama e, ailenizin e, yanından ayrılıyorsanız, tabii böyle bir durum eski düzeninizin olması durumundadır. Yani mesela ne bileyim e, X şehrindesinizdir ve kazandığınız üniversitede X şehrindedir. O zaman evden gidip geleceksiniz falan. Yani kendi düzeninizde devam edebilirsiniz yani. O neyi kullanıyorsanız o zamana kadar onunla idare edebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Bu, bu hani en ideal seçenek, öyle diyeyim yani. Ama birçok arkadaş tabii şehir değiştiriyor. Şehir değiştirirken de tabii bir bilgisayar olmasa elzem bir duruma geliyor. Böyle bir durumda peki ne yapılacak? Çünkü o zaman e, cebimizde bir bilgisayar. Tabii şu an pandemi durumu bu arada. Yani e, ilk e, dönemi mesela e, komple uzaktan işleyeceğiz yani. Belki şu an için yine gerek yok da. Ama yani sonuçta e, eğer şehir değiştiriyorsanız, e, bir bilgisayarda olması gerekiyorsa yanınızda. Şimdi e, iki tane temel kriter var benim e, kişisel görüşüm. E, en önemlilerine göre sıralıyorum. Birinci, bakın birinci olan en önemlisi bu bilgisayarın ağırlığı. Toplam ağırlığı yani. İkincisi ise ah, kötü oldu. Bir dakika. Evet, ikincisi ise e, pil ömrü. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, bunlar sizin dikkate almanız şu anki ilk kriterler. Neden diyecek olursanız, şunu bekliyoruz aslında bir bilgisayar mühendisliği öğrenci. İdeal durumu ben size söyleyeyim yani. Maksimum ikinci yılın sonunda, yani şu noktada, şu noktada bugün tercihen hatta şu noktada bugün satın almış olduğunuz bilgisayarın işletim sistemini kendi başınıza şurada Linux'a çevirebiliyor olmanızı e, bekliyoruz. Yani e, diyeceksiniz ki yani bunun eğitimini mi vereceksiniz? Hayır. Sizin ilgi e, gösterip kendiniz e, merak edip bunu yapabiliyor olmanız lazım. Ve burada da e, bu işletim sistemi efektif bir şekilde kullanıyor olmanızı e, bekliyoruz. Bunu ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi teorik olarak. Yani çünkü e, detaylarına girmeyeceğim de kabaca bu. Ama yani e, sizin bilgisayarla ilgili hiçbir fikriniz yoksa, ya hocam işte ben şimdiye kadar sadece internetten işte maillere baktım, e, YouTube'a baktım, video izledim bilmem ne, hiç anlamıyorum ne programlama ne algoritma, hiç problem değil. Böyle gelen arkadaşların hepsi şu an çok başarılı oldu. LinkedIn'den görüyorum yani. Hiçbir önemi yok yani bunun. Sizin yani bir birikimle gelmiş olmanızın ilerideki mesleki başarınızla herhangi bir alakası şu anda yok. Hayat çok uzun bir maraton yani. Onu geçin. Eğer böyle bir durumdaysanız, yani bilgisayara iyice yabancı bir insansanız elbette Windows'la başlamanız lazım. Yani zaten e, öyle olacak yani alacağınız bilgisayar da olacak. Ama öyle başlasanız bile şu aşamalarda bu işletim sistemini tek başına kurabilir hale gelmenizi bekliyoruz. Bu size öğretilmeyecek. Yani bunun eğitimi verilmeyecek ama sizin ilgilenip bu, bu yola girebiliyor olmanız lazım. Ya artık ne yapacaksınız? Öğrenci kulüplerine mi gireceksiniz? Yazılım kulübüne mi gireceksiniz? Linux kulübüne mi gireceksiniz? Açık yazılım. Yani artık ilgi gösteriyor olmanız lazım. Eğer bu oluşmuyorsa zaten bir şeyler eksik demektir ama bu eksikliği şöyle düşünmeyin. Yani ulan bize anlatmadılar ki e, yani biz nasıl yapıyoruz? Ya önemli değil, sana zaten hiçbir şey anlat- anlatılmasını beklemeyeceksin. Kendin ilgi göstereceksin yani. E, o yüzden bu aldığımız e, şu anki makine yaklaşık iki yıllık bir makine olacak. Zaten birçok bilgisayarın iki yıllık garantisi olur. Bu zaten iki yıllık garantiyle gelir. Yani iki yıllık bir işten bahsediyoruz. dört yıllık gibi düşünmeyin. Siz zaten buna Linux kuracaksınız daha sonra. Ve Linux'un genelde requirement'ları, yani sizden hani bir donanım beklentileri çok mülayimdir yani. Sizden aman aman uçan kaçan bir şeyler beklemez. Dolayısıyla şu an pi- piyasada olan herhangi bir bilgisayar işinizi görecektir. Üzerinde Windows kurulu gelir zaten hepsi. Sizi işte birinci sınıfı, ikinci sınıfı maksimum götürür. Zaten siz e, onu ya dual boot yaparsınız şeyde e, şu ikinci sınıfın sonunda şey yap e, gerekirse değiştirebilirsiniz de. Şimdi e, peki ben yine de çok alternatifim olur. Şimdi e, şöyle yapın. Sık e, tercih edilmiş e, bir takım e, budget, yani ne bileyim çok alınan, recommended mesela, önerilen önerilen veya en çok yorum alan. Bakın olumlu olması önemli değil. Çok kişi tarafından alınmış olması, çok konuşuluyor olması. Yani bu önemli. En çok yorum alan, e, nasıl diyeyim, en çok rating alan, en çok yıldız verilen. Yani bak kötü olabilir yıldızı, önemli değil. Ama mesela üç buçuktur ama diyelim ki bunu beş bin kişi yorumlamıştır. beş bin kişi vermiştir. Ama mesela öbür bilgisayarın dört buçuktur ama yirmi kişi yorumlamıştır. O zaman bunu tercih edin yani, anlatabiliyor muyum? Çok kişi e, bunun üzerinde konuşuyor yani. Olay bu. Çok sık tercih edilen markalardan üç dört tane belirleyeceksiniz kendinize, tamam mı arkadaşlar? Zaten bunlar sık bulunabilecek şeylerdir. Bunları internetten belirledikten sonra üç aşağı beş yukarı o modellerin işte bakın hiç şeylerine bakmayın. Ekran kartıdır, işlemcisidir, şudur budur, hiçbir şeye bakmanıza gerek yok. Daha sonra herhangi bir teknoloji marketine gidin. Elinize alıp o makineye dokunabileceğiniz, tamam mı? Ve oradaki e, yardımcı personellere de danışın. Abi işte abla neyse ya da neyse orada kim çalışıyorsa yani. Çok satan hani e, ürünleriniz neler? Onlar da bir şey önerecek size orada. Her şeye dokunun. Size önerim bu ilk alacağınız bilgisayarı internetten almayın. Hiç olmazsa bir muhatabınız olur yani almış olduğunuz yer ve yani e, o alış işlemi de mümkün mertebe o şehirden olsun. Yani artık nasıl olacak bilmiyorum ama hani önerim bu. Yani en azından bir aksilik olması durumunda yok işte ekran çatladı, pil patladı bilmem ne falan gibi. Çünkü iki yıl garantisi olacak ya bakın şurada.
Orada hemen yani nereden aldıysanız oraya götürüp bir hizmet alabilmek için. Öbür türlü yok göndergi, bilmiyorum, bana bunlar zor geliyor ama tabii tercih edebilirsiniz. Yani internetten almayı da tercih edebilirsiniz ama biraz anladığınızda zaten bir sonraki bilgisayarınızı internetten daha şey kendinize güvenli bir şekilde alabilirsiniz. Şu an daha sağlam olsun diye söylüyorum. Yani dokunarak, elinize alarak, şöyle bir ağırlığını tartarak alın. Ve kriter olarak forumlara bakabilirsiniz, sorabilirsiniz veya o bilgisayarın en önemli şey ağırlık arkadaşlar. Bakın, olabildiğince hafif olmalı bilgisayar. Yani bir bilgisayar, oyun bilgisayarlarından dolayısıyla uzak durmanızı öneririm. Neden biliyor musunuz? Oyun bilgisayarları ağır ya. Ağır yani. Siz bunu bakın yurda götüreceksiniz, eve götüreceksiniz, bununla otobüse bineceksiniz, dolmuşa bineceksiniz. Ya hocanın odasına gidip bir projemi göstereceğim. Hala elinizde. Ondan sonra asistanın odasına gideceğim. Şey, ya lab varmış oraya götür. Kütüphanede hadi arkadaşlarla çalışalım oraya götür. Onu bırak. Gittin işte tabldota veya bir kafeye, açayım orada bir şeyler bakayım bir yandan kahvemi. E yine yani yanında, tamam mı? Düşünsenize bütün gün böyle e, elinizde bir yük. Yani şimdi bu yük üç kilo mu olsa daha iyi yoksa üç nokta iki kilo mu olsa daha iyi, tamam mı? Ya ulan ha üç ha üç nokta iki böyle düşünmeyin arkadaşlar. Olabildiğince hafif olsun. Yani hafif olması çok önemli. Tamam mı? Hafif olmanın yanında ikinci kriter de pil ömrü. Yani e, her yerde ta, e, takacak bir şey bulamayabilirsiniz. Genelde de bu aletlerin e, pilleri e, kısa sürede şey oluyor, ömrünü yitiriyor. Normalde ilk aldığınızda makine diyelim ki iki saat üç saat pile takmadan çalışırken e, aradan işte altı ay yedi ay geçtikten sonra bu bir saate düşüyor. Ne bileyim bir buçuk yıl geçtiğinde artık e, neyse on dakika dayanmaz hale geliyor. Hatta komple yani şeye mahkum oluyorsunuz. E, prize mahkum hale geliyorsunuz. Şimdi bu iyi bir şey değil ama yani almış olduğunuz makinenin pili bir üç dört yıl dayanabiliyorsa hiç olmazsa yüzde yetmiş falan gibi götürecek şekilde, atıyorum şu an rakamları yani. E o zaman iyi bir tercih yapmışsınız demektir, tamam mı? Bu da ikinci kriter. Ama en önemli kriter bakın ağırlık. Sürekli taşıyacaksınız. Kampüste sürekli oradan oraya bunu taşıyacaksınız, tamam mı? İkincisi pil ömrü. Yani olabildiğince uzun pil ömrü olan bir tanesini e, seçmenizi öneririm. Peki hocam ekran kartı işte bunun on altı şeymiş, bilmem neymiş, Nvidia'ymış, Razer. Ya önemli değil. Yani önemli değil. Yani bunlar önemli değil, tamam mı? Yani şu aşamada önemli değil. Çünkü sorduğun için önemli değil. Zaten bunu eğer senin için önemli olsaydı sormazdın. Anlatabiliyor muyum? Yani e, buradaki konu sizin işinizi görmesi. Ve hiç merak etmeyin. Zaten bizim yani bilgisayar mühendisliğinde bölümünde kurdurduğumuz programların hepsi yani bu dört yıldakilerde şu an piyasada olan average sıradan makinelerin hepsini kaldıracak şeyler yani alacağınız laptopları yani. Yani mesela ben size ne önerebilirim? Yani hocam işte yine de söyleyin ama minimum RAM ne olsun? Ya minimum RAM bir iki gigabayt olsun. Atıyorum ben şu an için. Ama zaten buna piyasada arasan iki gigabaytlık makine bulamazsın yani. Yok yani. Mesela en az şu an herhalde dört gigabayttır, sekiz gigabayttır. Bilmiyorum, takip etmiyorum da zaten şu an en çok popüler satılan şeylerin RAM'leri falan yeter yani sizin işinizi görür. iki yıl görecek ya, maksimum dört yıl yani görecek. Zaten sen kararını verecek hale geleceksin ondan sonra, tamam mı?
Ee, dolayısıyla daha sonra size mesela gittiğinizde üç dört alternatif çıkarın. Bunları internetten belirleyin önce. Ondan sonra işte atıyorum, şu an isim vermek istemiyorum. X teknoloji mağazası, Y teknoloji mağazası gibi gidin. Onlardaki oradaki personel arkadaşlar da size mesela iki üç alternatif önerir. Bunların hepsini alt alta yazın. Hangisinin ağırlığı ve pil ömrü e, totalde en önemli şey ağırlık, daha sonra ikinci pil ömrü olacak şekilde bunlardan en ucuz olanlarından birini seçin arkadaşlar. Yani mesela ama zaten bunun fiyatı atıyorum birinin fiyatı beş bindir. Ama biri daha hafif ve daha çok gidecek bir pil ömrüdür ve altı bindir mesela. O zaman altı bini tercih edin. bin lira daha fazla ver, daha az ağırlık taşı bilmem ne, tamam mı? Kararı böyle verin yani. Ama yani şu an işte on bin, on beş bin liralık oyun bilgisayarlarını falan hiç önermiyorum yani. Hiç gerek yok böyle bir şeye. Şu an e, dediğim gibi çok satan, çok yorum alan, e, çok tercih edilen budget tarzı makinelerin ne kadar olduğunu da bilmiyorum açıkçası. beş bin, altı bin attım yani. Bunlar içinden en önemli şey bunlar arkadaşlar. Tamam mı şu an için? Zaten siz ileride ihtiyaçlarınız doğrultusunda e, yeni bir makine alırsınız ya da olan makinenizi la idare edeceksiniz. Zaten göreceksiniz yani ihtiya- ikinci turda e, belirlersiniz yani ne yapılması gerektiğini. E, başka ekleyebileceğim bir şey var mı düşünüyorum. Yok ya. Yok yani. E, dolayısıyla e, ha bizden kesinlikle e, şöyle bir şey bek yani yani şu konuda size yardımcı olmam imkansız. Yani böyle bir soru. Yani atıyorum mesela e, Burak marka bilgisayar, e, şu kadar şu marka RAM'i var üzerinde, şu marka ekran kartı var. E, olur mu hocam, bu iyi mi mesela? Yani e, bu- bunun da fiyatı on iki bin lira, bu iyi mi? Bilmem. Anlatabiliyor muyum? Bakın size burada hiçbir ne marka söyledim ne bir şey söyledim. Bilmem. Yani biz e, eğer bir adres gösterirsek doğru yapmış olmayız. Yani hem etik değil yani e, doğru bir şey değil bu sizi bir markaya yönlen. Elbette benim bir e, kendi marka e, tercihim var ama senin ihtiyacının bu olduğunu ben bilemem. Yani e, dolayısıyla e, üzerinde Windows olan, tamam mı? Windows kurulu olarak gelen şu an başlangıç için ve atıyorum birinci yılın sonunda tercihen ama maksimum ikinci yılın sonunda buna Linux kendi başınıza kurabileceğiniz, zaten birçok makine bu şekildedir yani. Makinalardan ağırlığı en hafif, pil ömrü ise en uzun olanı. E, yalnız pil ömrü belki yanlış anlaşılabilir. Pil ömründen kastım atıyorum üç saat değil de dört saat dayansın değil. Söylemek istediğim ömürden şu. Pilin e, dayanıklı olması, yani özelliğini kaybetmemesinden bahsediyorum pil ömrü olarak. Yani e, birinci yıl aldığında üç saat dayanıyordur. iki yıl bitmiştir, hala iki nokta yetmiş beş saat dayanıyordur. Ömürden kastım bu yani. E, şey değil yani, e, nasıl diyeyim? E, pilin ne kadar dayandığı ilk aldığınızda değil. Yani ne kadar dayanıklı bir pil alıyorsunuz. O yüzden mesela burada ömür herhalde yanlış bir şey oldu. Pil ömrü değil de pilin dayanıklılığı diyeyim. Tamam mı?
Dayanıklılığı. Pilin dayanıklılığı. Kaç yıl dayanacak bu pil yani bozulmadan, tamam mı? İşinizi görecek şekilde. Bu önemli. Bu kriterlere dikkat ederek bir bilgisayar almanız şimdi çok çok işinizi görecektir. Bakın, bilgisayar mühendisliği bölümünde bile işinizi görecektir. Ee, diğer disiplinlerde haydi haydi görecektir zaten. E, zaten senin e, atıyorum e, bir işlem e, ya hocam benim öyle bir işlem kapasitesine ihtiyacım var ki bunun için işte minimum şu kadar RAM olmalı, şu kadar işte ekran kartı olmalı. Ya arkadaş, zaten o zaman sen bu işi biliyorsundur. Öyle bir ihtiyaçların oluşmuşsa zaten merak etme, sen ne alacağını da bilirsin yani. Ama sen ne alacağını bilmiyorsan eğer bunlar yeter. Tamam. Ee, siz, size söyleyebileceğim bunlar. Hayırlı olsun. Tekrar bölümleriniz hayırlı uğurlu olsun. Bütün arkadaşlara e, önce eğitim hayatlarında sonra da çalışma hayatlarında sağlıklar ve mutluluklar dilerim. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.